Şöyle güzel boy aldık bir tane daha dostlar. Şöyle bir yaprak geldi. Bunları salıyoruz. Yani boy alacağınız boylar bu şekilde olsa hem doyarsınız hem de balık devamlılığını sağlarsınız. Balığı genelde aldığınızda suyun altından hızlıca çıkarmayın. Silikonunuzu her balık aldığınızda ya da bir peş peşe atış yaptığınızda kontrol edin. Bilinçli balıkçılığın devamını sağlamak adına herkesi daha büyük boyları almasını tavsiye ediyorum. Balığı bindirdim. Çok yakında bindi zaten. Selamlar dostlar. sekiz Şubat Perşembe saat yediye çeyrek var. Ee, Karaköy'deyiz. Pazar günü. Sabahtan beri yağmur yağıyordu. Hala yağıyor zaten. Saat yedi gibi yağmurun duracağı yazıyordu. İpimiz ufaktan bir dolanmış. Onu kurtaralım. Hava soğuk değil ama şu an nedense buhar çıkıyor ağzımdan. Balık başladı. E, hava karardıktan hemen sonrasında. Şu an önümüzde kamerada görünmez muhtemelen ama zaten çok kraliçe dolu. Küçük küçük. Genelde böyle olduğu günlerde balık yapıyor. Şu anda peş peşe küçük küçük balıklar aldık. Bir iki tane normal boy istavrit aldık. Yani bizim küçük dememizin şeyi aslında istavritin bile asıl alır boyu on üç santim. Ama insanlar için istavrit fark etmediği için boy olarak her türlü alıyorlar. O yüzden genel olarak az balık almış gibi gözükebiliriz ama o kadar fazla balık salıyoruz ki meraya geldiğimizde insanların aldıklarına göre. Yani istavritler alınır diye gözüyle bakmıyorum. Sonuç olarak L R F yapıyorsan bu balığa da saygı duymak zorundasın. Yarın öbür gün bu balığı tutabilmek için. Yoksa kocaman Marmara, Akdeniz, Karadeniz bomboş bir su olarak kalacak. Ya bazen Florya avcılar taraflarında da hiç balık alamadığımız zamanda da garip geliyor bize o konuda. Bomboş su arkadaşının şey değişiyor. Bomboş su yani burası. Hani hiçbir balık nasıl olmaz filan. Bahsettiğimiz yerler yani L R F ile atılabilecek noktalardan söz ediyorum. Tabii daha derinlerde illaki balık vardır. Sonuç olarak balık ticaretiyle uğraşan, tekneden av yapan insanlar oraların derinlerinden, daha açıklarından balık alıyorlar. Ya belli bölgelere gittiğimizde bu, bu şekildeydi. Balık şu an peşinde. Bir, birkaç vuruş attı ama bıraktı. Silikonumuz bozulmamış. Bir atış daha yapıp onu alalım. Genelde yakında bu kadar vuruş alıyorsanız küçüktür balığın boyu. Ya büyük balıklar, büyük balıklar tecrübem kadarıyla daha derinde oluyor. Yani büyük istavritler, daha eşek istavrit diyebileceğimiz, takoz denilebilecek güzel boyları biraz da ilerlerde vurup alıyor. Yakına geldiğinde vuruyorsa genelde küçük boy oluyor.
Zaten vuruşlarından bile anlayabiliyorsunuz. Şimdi bir tane ileriye güzel atış yapalım. Bugün yağmur olsa da rüzgar çok güzel. Çok güzel yere attık. Rüzgar çok güzel, arkadan esiyor. Saat sekize kadar iki üç civarında, sekizden sonra yedilere çıkıyor. Ondan sonra işte on civarında bir rüzgar var. Şimdi çok güzel yere attık. Oraya batırdığımızda muhtemelen bu sefer alabileceğimizi düşünüyorum. Ama yine akıntıyla çöpler önümüze birikmiş. Bir vapur güzel bir darbe vursa da çöpler akıntıyla gitse çok iyi olur. Şu an peşinde bir tane bindirdik. Şu an güzel çekiyor. Yakında olduğu için muhtemelen. Normal boy bir tane istavrit aldık. Şöyle gösterebiliriz. Bizim için küçük boy. Bunlardan biraz daha büyüsün. Onlar gelsin. Balığı almanın bir mantığı olsun en azından. Silikonunuzu her balık aldığınızda ya da bir peş peşe atış yaptığınızda kontrol edin. Silikonda boşluk kalmasın. Yoksa kopabilir. Birkaç atış iskelenin diğer tarafında deneyeyim dedim. Oranın boylar küçüktü. En başta normalde denemiyoruz. Çok sonradan deniyoruz. Bu sefer başta deneyeyim bakalım iyiyse bu tar- belki bu tarafa geçeriz diye e, birkaç atış yaptım. Bir tane küçük boy aldık bu taraftan dostlar. Şu an bir ilgilenme var. Bir ısırıyor. Çok yakında vuruş aldım ama birazcık ileriye doğru tekrardan atalım. Bugün yağmurlu, birkaç gün gelin, birkaç gün balığa çıkamayacağım için dedim en iyisi ben bir balık yapayım bugün. Zaten hiç balık olmasa bile bizim için keyif işi olduğu için o çok fark etmez. Şimdi burada biraz dibe dalmasını bekliyorum. Son atışımı burada yaptım şimdi. Eğer bir tane daha vuruş al, yani bu, bu sefer de vuruş alamazsam geri kendi yerime geçeceğim. E bu tarafa asıl geçme sebebim normalde bu tarafa hiç ışık yakmıyorlar. Bugün ışığı da açmışlar. Bazı günlerde sokak lambalarını açmıyorlar. Burası çok karanlık oluyor. Çok karanlık olunca da videoda iyi çıkmıyor bu sefer. Şöyle çok güzel bir tane istavrit aldık. Kamera kapalıydı, diğer tarafa geldim. Şöyle çekecek olursak. Ee, şimdi atışlarımıza devam edelim. Bizim aldığımız boylar genel olarak bu şekilde oluyor zaten. Karaköy'de kendi yerimde atmaya devam ediyorum. Az önce çok yavaş aksiyonla aldım balığı. Biraz daha ileride derinde daha yavaş aksiyon veriyorum. Yakına çok çekmemeye çalışıyorum. Yakında çok küçük balıklar var. Hani kıraçadında altı denilebilecek seviyede. Çok fazla ısırdıkları için silikonu kolay kopartabiliyorlar. Yakında bir tane bindirdik.
Benim alabilecek boyum da değil. Bunu geri salalım. Şu şekilde. Bir tane güzel boy bindirdik dostlar. Silikon silikonun aksiyon şey kamışın aksiyonunu görebiliyorsunuz zaten. Bakayım onu at. Şöyle yine güzel boy bir tane daha bindirdik. Teşekkürler Enver Bey. Burada biraz daha ışık var dostlar. Buradan dipten çekeyim. Merayı biraz taramakta her zaman fayda var. Geldiniz merayı. Konuşurken de kameranın önüne buhar geçiyor. Havadan dolayı. Umarım görüşü bozmuyordur. Hafif hafif balık başladı gibi ama hani tam balık başladı diyemem burada. Bizim balık başladı, bugün balık yaptı dediğimiz günlerde gerçekten e, ardı ardına her attığımızda bir vuruş oluyordu. Ama burada vuruş olduğu anda zaten genelde balığı alıyoruz burada. Şu anda az önce iki tane güzel boy aldım ama yine kesildi. Biraz bekletiyorum. Şu anda yavaş sarım yapıyorum. Yani hani birkaç tane teknik denedim. Birkaç tane aksiyon çeşidi denedim. E, şu an en çok dipte yavaş, muhtemelen daha nazlı şu anda balıklar. Şu an hemen yağmur sonrasındayız. Hatta tam bitmiş değil. Çok hafif çiseliyor. Yağmur devam ediyor. Şu anda bir ilgilenilme var. Yani hafif hafif emip öpüp öpüp bırakıyor gibisinden böyle. Bir ağırlık biniyor, bir tıkırtı oluyor ama almıyorlar. Şu anda birkaç vuruş aldım. Balığı bindirmeye çalışıyorum. Heh. Balığı bindirdim. Çok yakında bindi zaten. Çok güzel boy bir tane daha istavrit yapıştırdık. Şimdi devam edelim. <laughs> Oğlum yanında satıyorlar lan. <laughs> Siz balık mı tutuyorsunuz lan? Şöyle güzel boy aldık bir tane daha dostlar. Atışlarımıza devam edelim. Ee, balığımızı poşetimize ekledik. Şimdi atışlarımıza devam edelim. Sevdiğim bir deniz. Biraz çalkantılı deniz daha güzel oluyor. Şu an direkt attık, yapıştırdı. Bıraktı. Şu anda hala ilgileniyor peşinde. Hissediyorsunuz zaten. Bir ağırlık var. Şu an takip bıraktı gibi. Yavaşlayalım biraz. Yok. O tarafa attık. Güzel, direkt bir tane ısırdı. Hemen bıraktı. Orada direkt bir tane daha vuruş aldım. Direkt bindirdim balığı. Eğer bırakmazsa şöyle güzelce aksiyonu da çekelim.
Balığı genelde aldığınızda suyun altından hızlıca çıkarmayın. Balığı tam yukarı çekeceğiniz zaman suyun altından çıkartmanız çok daha makbul olur. Çünkü kaybedebilirsiniz balığı. Şöyle güzel, zayıf ama güzel boy bir tane daha aldık.
Burayı almıyorum.
Balığımızı bıraktık. Şimdi aynı yere bir, birkaç atış daha yapalım. Bakalım balık orada mı yoksa bir balığa mı mahsus muydu? Çünkü ilk attım direkt ısırdı. İkinci atışımda direkt yedirdim tekrardan attığımda. Şöyle aksiyon verelim. Şu an ilgilenme var. Ee, ısırıp bırakıyor. Böyle olduğunda bazen daha dik aksiyon veriyorum. Evet, bir kere daha ısırdı. Yok. Yukarıda ısırdı, tekrardan bıraktı. Oraya yakın atayım bir de. Öyle deneyelim. Attığımda bana doğru çekerken kıyıya doğru çektiğim için, yani kıyıdan çektiğim için acaba kıyıdaki kıraçalar mı saldırıyor yoksa onu bir kontrol edelim. Şu an bir tane daha vuruş aldım. Tasmalamayı evet yedirdim. Güzel. Kedi boy. Küçük benim için. Kediler için güzel. Bu boyların hepsini zaten herkes alıyor. Gel. Ha. Şimdi aynı yerde atışımıza devam edelim ama gerçekten e, yakında vurduğu için yakında genelde hep küçükler geliyor, denk geliyor. Buraya doğru gelip biraz daha derine atmak. Bir kere attım yakına şimdi. Bakayım bir yavaş aksiyon verdiğimde, şöyle çektiğimde bir ilgilenme var tekrardan. Bu kadar uğraştığına göre silikonumu koparabilir. Yukarıya doğru geçelim. Karşıdan saldırmıyorsa bazen alttan alıyor. Bu şekilde yukarıya doğru verdiğinizde daha kolay tasmalayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir tane güzel bir atış yapalım ileriye. Bakalım buranın farkı var mı? Yağmur yağdığından dolayı olta ıslak. Bu yüzden ip takılabiliyor oltaya. Bu şekilde problem yaşatıyor. O yüzden olabildiğince arada elimle kuruluyorum. Şimdi bu birkaç defa daha yaşarsam sorunu, çantamda bez var, onunla sileceğim. Şu an uzaktan da güzel vuruşlar alıyorum. Bir türlü bindiremedim. Isırıp ısırıp bırakıyor.
Peşinden geldi buraya kadar da. Boyu küçük. O yüzden bazıları alamıyor da. Şöyle iğne çeşidi olarak on iki numara iğne kullanırsanız ki tavsiye etmiyorum. Yani genel olarak bütün kıraçalar geliyor. Ya olabildiğince bütün balıklar geliyor ama e, çok fazla küçük balıkla uğraştığınız için hepsi e, hani ilk vuran küçük balığı aldığınız için şey kalmıyor. Yani büyük balıkları alma şansınız daha azalıyor. Çünkü küçükler vurup vurup bırakıyor. Büyük denk geldi mi daha kolay alabiliyoruz bu şekilde. Bir de daha küçük iğneyi büyük istavritlerin kusma ihtimali daha yüksek oluyor. İleriye doğru atıp bekleyeceğim hafif. Biraz dibe salalım. İpimiz iyice gitsin. Çok az rüzgar var zaten. Saat sekize kadar rüzgar çok az. sekizden sonra rüzgar çoğalıyor. Şu an ipimizi bıraktık. Şimdi iyice dibe dalsın. Şimdi bazen böyle bıraktığınızda da balık vurabilir. Şimdi yavaşça vuruş aldık mı burada? Şu an yok. Ama yakında balık hissiyatı var peşinde. Evet, bindirdik. Şöyle aksiyonunu gösterirsek. Güzel boy bir tane daha istavrit aldık. Şöyle güzel boy bir tane daha istavrit. Balığımızı poşete koyduk. Az önce gösterdiğimiz gibi yine aynı şekilde dipte bekletiyorum. İpimiz dibe indikten sonrasında aynı şekilde biraz hafif kendi yüzmesini bekliyorum. Toplamasını. Daha sonra yavaş yavaş aksiyon veriyorum. Balık e, muhtemelen su üstünde yağmur olduğu için biraz daha dibe çekildi. Silikonumun kopmasını istemiyorum. Silikon stoğumuz olsa da boşa neden silikonumuz kopsun. Önemli olan. Genel olarak mene <coughs> meramız hep Karaköy. Şu an yukarı, ileride balık bindirdik bir tane. Meram en son balık vurduğunda kameranın şarjı bitmişti. Ondan sonra boylar küçük küçük geldi. Şimdi kamerayı şarj ettim. Tekrardan atışa devam ediyorum. Bu sefer köşeye geçtim. Hala o taraftan balık almaya devam edersem yine sağ tarafa geri geçeceğim. Buradan balık alamazsam daha doğrusu. Karaköy'ü genel seviyorum. Yani daha önce denediğim meralarda İstanbul'un yukarı kesimlerine doğru, Büyükçekmece kesimlerine doğru. Yani Florya olsun, Yeşilköy, Avcılar, işte Büyükçekmece. Buraya kadar devam ettik. İşte hiç balık alamadığınız günde hani küçük balık alsanız bile key- bir keyfi oluyor. Sıfır balık iyice yoruyor insanı. Ne zaman balığa gelsem diyorum. Her balık eksi bir yorgunluk gibi oluyor bana. Ve çok balık yaptığı gün örneğin hiç yorulduğumu hissetmiyorum bile. Eve gittiğimde bile hani yoruldum demiyorum. Ama böyle hiç balık yapmadığı günlerde gerçekten ekstra bir yorgunluk oluyor. Ekstra bir ayak ağrısı şey. Çok güzel boy bir tane istavrit almış.
Şöyle güzel boy bir tane istavrit. Ya çok ayakta durmanıza gerek olmuyor. Yorulduğunuzda daha dinlenici bir mera. Ama ben buradan aldığım hiçbir takoz boyları, yani güzel boyların hiçbirinde Eminönü tarafında alamadım açıkçası. Öyle bir gerçeği de var bence Eminönü'nün. Son gittiğimizde de muhabbet ettiğimiz biri oldu. Ben burayı sevmiyorum sevmiyorum diye söyledi dedim. Ne oldu? Hani niye sevmiyor? Yine az çok şey var. Balık vuruyor sürekli. Yok ya balık vuruyor ama diyor o da boylar küçük. Bizim benim şikayet ettiğim yan oydu. Boy küçük olunca da yani sürekli balık vuruyor. Sürekli alıyorsun. Ama sürekli biz de salıyoruz. Küçük ince zayıfları almıyorum hiç. Hani birçok videoda izliyorum. Bizim saldığımız boyların birçoğu alınıyor. Özellikle L R F yapanlar için, ya bu işin içeriğini yapan insanlar için ben bunun yapılmasını tavsiye etmiyorum. Hani insanlara da bir yandan öğretici olmanız gerekiyor. Geçen gün de buna benzer hani videolarda hiçbir şekilde küfür, sigara, herhangi bir şey çevremde içildiği takdirde, küfredildiği takdirde bu kısımların hepsini kesiyorum. E, sebebi direkt insanlar, insanlar, insanların kiminle izleyeceği, hani misafir gelir rahatça açabileceği bir video olsun istiyorum daima. İşte benim kendi zaten takipçim annem, ailem, işte kız arkadaşım vesaire. Şimdi bu, bu gibi insanlar oturup bu videoları izliyor. Cayır cayır böyle küfür edilmesini hiç sevmiyorum bu konuda. Sonuçta oturup izliyorsunuz. Örneğin birçok insan yemek yerken de oturup izliyor. Şimdi yemek yiyorsunuz, bir anda biri küfür ediyor sağdan soldan. E bu sefer de kimin hoşuna gider? Yani otomatik kapatmak istersiniz. O yüzden de olabildiğince örnek olmalıyız. Balık konusunda da insanlara yavaş yavaş gösterebilirsek, hani diyeceksiniz işte gırgırlar alıyor, bilmem ağ atanlar alıyor, köprüdeki çaparı atanlar bütün boyları alıyor. Herkes bu şekilde düşünürse o zaman zaten balık kalmaz. Bundan iki üç yıl sonra hep beraber böyle bir tane küçük boy istavrit aldığımızda bile çok seviniyor o hale geliriz. O yüzden bilinçli balıkçılığın devamını sağlamak adına herkesi daha büyük boyları almasını tavsiye ediyorum. En azından balıklara bir kere üreme şansı verseniz çok daha iyi olur. İstavrit bu diye düşünenler için de istavrit de bir balık sonuçta. Şu şekilde göstereyim. Silikonu daima, bu gibi silikonları daima dibine kadar takmanız gerekiyor. Yoksa balıkların kolayca kopartabilir hale geliyorsunuz. Takmak için iğne boyundan ölçebilirsiniz nereye kadar geleceğini. İğnenizi oradan çıkart. Zaten Eko gibi silikonlarda daha kolay oluyor takması normal silikonlara göre. Şimdi e, sarı renk taktık zaten gördüğünüz gibi. Bununla atışlarıma devam edeceğim. En baştan beri büyük balıkları aldığım renk hep sarıydı. Bir balığa başlarken genelde atabildiğimce uzağa atıyorum. Yakınlığı ona göre ölçüyorum. Yakında alsam bile birkaç atış daha uzağa atıyorum ki şansa mı yoksa hani balık yakında mı daima onlara bakıyorum. Bunun testini yaptıktan sonra atış mesafemi ona göre ayarlıyorum. Biraz daha sağa doğru kaydım. Burada aksiyonuma devam edeceğim. Direkt bir tane balık vurdu.
Aldık mı? Evet, şimdi alabildik. Şöyle aksiyonunu göstereyim. Kamış çok iyi hissiyat veriyor zaten. Ya çok zorlamıyor, bana doğru yüzüyor ya da küçük boy. Yok. Bakayım. Biraz daha normal boy. Görebileceğiniz gibi. Şöyle biz bunu kediye atalım. Güzel boy ama bu da bizim kedimiz. Kediler de doysun. Ha, dediğim gibi sırf video çıksın işten çok balık gözüksün diye alınması bence doğru değil. Özellikle zaten sizi doyurmayacak, etmeyecek. Balığın kıt olduğu günlerde hiç almamanız daha iyi. Bir tane daha balık bindirdik bu süreçte. Bu da aynı şekilde. Küçük. Bu biraz daha güzel bir boy. Göstereceğim gibi. Bir, bir parmaktan biraz uzun. Şimdi atışlarımıza devam edelim. Normal boy bir tane istavrit. Dediğim gibi dostlar, bu konuda benim düşüncem böyle tabii. Herkesin düşüncesi farklı. Herkes toplayabildiği kadar balık topluyor sonuçta. Ben beni doyurmayacak küçük balıklarla genel olarak ilgilenmiyorum. Ki bizim aldığımız boylar genelde büyük. Benim bahsettiklerim hani o boylara benzerler. Evet, az önce gösterdiğim. Ondan daha küçüklerinin hepsini de toplayanlar da var. Ya bu benim fikrim. Kim ne yapar? Ne almak ister, hangi balığı almak ister, herkesin kendi kararı. Kimsenin, herkesin kendi vicdanına kalmış. Bir kere bile üremeden hayvanı alıkoymak. Ya bu mantıkta şey de var işte. Balık balıktır. Küçük olsa da yenir. Eti var. Zaten hani küçüğün büyüğün aşırı büyümediği sürece çok bir tat farkı olmuyor. Bu mantıkta o zaman e, civciv de yenilebilir yani. Biraz eti var sonuçta. Tavuk olmadan yiyelim. Orta boy olmadan, herhangi bir şey verimlilik sağlamadan yiyelim. Şimdi mera konusunda hep Karaköy'e geliyoruz. Dediğim gibi hani hiç balık alamadığımız günler bu keyif kaçırıcı vesaire oluyor ama e, çoğu zaman vaktimiz olmuyor. Vaktimiz kısıtlı oluyor. Bir de e, buradan bizde araba yok. Buradan eve gidebileceğimiz e, saat on ikiye kadar otobüs oluyor. E, birçok yerden iki vesait, üç vesait, hani işte Yeni Kapı tarafları var. Bu taraflar var. Belki daha güzel balık yapabilecek yerlere de gidebilme şansımız olur. Daha güzel balık yapabilecek yerler olabilir. Daha büyük balık, hani farklı meraları ben de size göstermek isterim tabii ki ama buna imkan olmadığında gidemiyoruz. Yani asıl arkadaş tayfasıyla balığa gittiğimizde aslında full sohbet üzerine gidiyor. Ama bu Karaköy'de olmuyor. Daha güzel meralarda, sessiz sakin yerlerde hem kafamızı dinleyebiliyoruz hem de balığımızı tutabiliyoruz. Ama Karaköy çok kalabalık.
Ya, balıkçı kalabalığından ziyade insan kalabalığı çok. Zaten hani İstanbul'un en geçmişten beri geçmiş yüzyıllardan beri sanki resmen en turistik yerlerinden bir, bir yer. Eminönü, Karaköy. Yani camiler olsun, müzeler vesaire. Bunun gibi yerlerden sebep. Ya şöyle şu manzara için insanlar geliyor zaten. E, sabahtan beri farklı renkleri denedim tabi. Sabahtan beri dedim, meraya geldiğimizden beri. Yaklaşık dört beş farklı elimizde olan rengi denedik. Son kullandığım beyaz da biraz iş yapıyordu ama beyaz biraz daha uzun olduğu için her balık onu amarlayamıyor. Bu yüzden de balıkları kaçırabiliyorum. Balık büyük olsa bile bazen işte hani kuyruğundan çektiği oluyor vesaire. Hepsini alamayabiliyorsunuz. Daha uzunları genelde daha avcı ama daha merada işte daha büyük balıklar olduğu zaman kullanıyorum. Şu an bir tane vuruş aldım. Bıraktı. Şimdi takip ederseniz aşağı doğru çektirebilir. Evet, şu an çektiriyor. Bu şekilde de alabilirsiniz. Bakın küçücük balık. Bunu alıp neyini yiyeceksiniz yani? Tam videoyu kapattım. Şurada, sırada şöyle güzel boy bir tane istavrit bindi. Yani boy alacağınız boylar bu şekilde olsa hem doyarsınız hem de balık devamlılığını sağlarsınız. Şöyle Ufuk çok güzel boy bir tane daha istavrit aldı. Bugün çok seyrek ama aldığımız balıkların da boyları bir noktada güzelleşti. Av sonu sonu atışlarımızı yapıyoruz. Bugün biraz erken ayrılmak zorundayız. Benim gece vardiya haftam. Zaten balık da bayağı kesti. Gelen boylarda ortalamanın altı bizim için. Bakalım. Şöyle güzel boy bir tane aldı Ufuk. Baba yapıştırıyor. Kameranın şarjı elli civarı kalmıştı. <clears throat> Son atışlarımızdayız. Bir tane güzel boy alabilirsek videomuzu da o şekilde bitiririz. Ya kaç tane verdik sana ya? Şöyle çok güzel boy bir tane daha istavrit geldi. Nasıl hırçın, nasıl çıldırıyor bak. Bunu poşetimize koyalım, devam edelim. Şöyle bir yaprak geldi. Bunları salıyoruz. Bunu salalım.
İpi biraz geç bıraktım. Gittiği yerde suyun içine düştü. Genelde şeyiniz kötü olunca, e, atışınız e, sert yapışınca silikon kayıyor veya düşüyor. Şimdi bakalım silikonumuz ne halde. Bakın silikon kaymış. Bu yüzden onu unutmayın. Kötü attınız, geri çekin. Çünkü herhangi bir balık yapışırsa bunu direkt alır götürür. Bu da bilgi olsun. Kalamayı hafif açınca güzel keyif alıyoruz, ses yapıyor ama bu sefer de balığı tasmalarken önemli, bakın unutmayın. Yani kalama, kalama sesini duymayı seviyorsunuz. Herkes sever. Hani sanki büyük bir balık hissiyatı gibi ses önemli ama balığı tasmalarken de kaybedebilirsiniz bu şekilde. O yüzden kalamanız olması gereken rahatlıktan, yani elinizde çekiş, hani her seferinde elinizde çekiştiriyorsunuz muhtemelen lideriniz dışarıda kalması için. Ondan biraz daha sıkı olacak, bir tur gibisinden, yarım tur da denilebilir. Bu da son atıştı. Aha, son atışta bir tane bindirdik. Cidden son atış, şu an saat on. Ya çok çöp möp var, takılıyor. Normal boy. Bir tane istavrit aldım. Şimdi istavritlerimize bakalım toplam kaç tane almışız.
Vallahi hatırlamıyorum ki ben
Onları hiç bilmeyiz ya.
Ya bende J altı, J on sekizi var da çatal kuyruk muhabbetini bilmiyorum.
Şöyle av sonunu çekebiliriz. Ortalama boylarımızı bu şekilde duruyor. Zaten dombiş bir şişe. Genel olarak boyların hepsi aynı şekilde. Yaklaşık yirmi yirmi beş parça bir balık var. Gün sonu av raporumuz böyle. Zaten saldıklarımızı da videoda gördünüz. Ortalama boyları da almıyoruz. Aldığımız boylar bu şekilde. Videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.